Mutlu pazarlar arkadaşlar. 2023 yılının son gününe şu an için merhaba diyoruz ama saatler sonra veda ediyor olacağız. Peki 2024 yılının ilk haftasında 1 Ocak 7 Ocak haftası burçlarımızı neler bekliyor? Öncelikle her zaman olduğu gibi tekrardan koçlarla başlamak istiyorum. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, özellikle haftaya çok fazlasıyla hayatınıza değişiklik olmadan başlayabileceğiniz ilk iki günlük bir süreciniz olacak. Bu da aslında sizler açısından da gayet olumlu olacağını söylemek istiyorum. Neden? Çünkü 2 Ocak itibariyle Merkür gerilemesi artık tamamen sonlanma içerisine giriyor. Ve bundan dolayı da hayatınızla ilgili daha da rahat edebileceğiniz, daha da esnek olabileceğiniz durumlarla da karşı karşıya geleceksiniz. Fakat duygusal hayatınızla ilgili değersizlik konularında çok fazlasıyla yargılayabileceğiniz bir durumun içerisine gireceksiniz. Özellikle 2 Ocak'a kadar lütfen çok sabırlı olmanızı, sinirlerinize hakim olmanızı istiyorum. Çünkü 2 Ocak itibariyle yaşanılan ikili ilişkiler, aile konuları ile ilgili ya da genel çevre. Ama bu çok fazlasıyla yakın çevrenizi ve büyük bir ihtimalle ikili ilişkilerinizi daha da etki altına alacağını söylemek istiyorum. Bu konularda iç dünyanızda yaşamış olduğunuz belki uzun süreden beri aklınızda olabilen kırgınlık duyduğunuz konuları tekrardan kendinizi tutamayıp dillendirmek isteyebileceğinizi ve beklentilerinizi paylaşacağınızı ama maalesef bu beklentilerle alakalı biraz yanıtsız kalabilme olasılığı sizleri biraz duygusal konuyla ilgili üzebilir, kırabilir, yıpratabilir. O yüzden 2 Ocak'a kadar çok fazlasıyla bu denli konuların içerisine dahil olmazsanız, bu konuşmaları gerçekleştirmezseniz sizin açınızdan daha da olumlu olacağını da söylemek istiyorum. 3 Ocak itibariyle bir toparlanma, bir sirkelenme dönemi içerisine gireceksiniz. 3 Ocak'tan sonra çok güzel bir şekilde bir nefes alma olasılığınız olacak arkadaşlar. Özellikle 3 Ocak sonrası içerisinde 3 ve 7 Ocak sizin için yoğun ve hareketli bir dönem içerisine girmeye başlayacak. Kafanızda planlamış olduğunuz planlarınız, projeleriniz, iş konularınız, seyahat olasılıklarınız, hani askıya aldığınız her şeyi bu yeni yılın ilk haftasında tamamen askıdan indiriyorsunuz ve gerçekleştirmek açısından bir adım atacaksınız. 3 Ocak'ta kendinizi bile tanıyamayacağınız inanılmaz bir özgüvenli bir şekilde haftanın ortası itibariyle hafta sonuna da bu şekilde girmeye başlayacaksınız. Ve bundan sonra sadece benim hayatım tarzında da çok fazlasıyla da ele alacaksınız. Çünkü birilerini mutlu etmekten değil, artık kendi mutluluğunuz, kendinizi mutlu edebileceğiniz, kendinizi mutlu olabileceğiniz konuları daha da göz önüne alabileceğiniz süreçler olacak. Bu da sizlerden dolayı çok olumlu olacağını da söylemek istiyorum. Sadece yine diyorum 2 Ocak'a kadar dikkat edin. Özellikle eşinizin ailesi olabilir, çevreniz olabilir, çevrenizin yakını olabilir. Biraz eleştirilere maruz kalabilirsiniz. Konularınızı, düşüncelerinizi ve duygularınızı dile getirmek sizi maalesef haklıyken haksızlık durumu içerisinde dahil edebilir. O yüzden kırılacağınız bir kişi ise O günkü konuşma sonrasında kırılacağınız birkaç kişi olabilir. Bunlara çok fazlasıyla dikkat edin ve kimsenin prim vermemenizi tavsiye ediyorum sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Sonrasında dediğim gibi çok güzel bir şekilde toparlanma olayı ve içsel almış olduğunuz kararları da çok güzel bir şekilde de uygulayacaksınız. Sadece sağlık konusunda çok fazlasıyla dikkat etmenizi ve önem göstermenizi istiyorum. Özellikle bitmek bilmeyen bir baş ağrısı ve boyun ağrısıyla karşı karşıya gelebilirsiniz. Bu yaklaşık böyle 3-4 günden beri oluşabilen, üst üste gelebilen problemler ve sıkıntıların artık etkisini yaşıyorsunuz. Bundan dolayı kaynaklanan bir takım ağrılarla ilgili karşılaşma olasılığınız söz konusu olabilir. Kesinlikle ümidinizi kaybetmenizi istemiyorum. Çünkü bu yıl aslında sizin yılınız ve sizin için gerçekten çok önemli bir yıl olacak. O yüzden başkalarından bir şey beklemek değil. Sadece kendiniz yapın, kendiniz başarın, kendiniz için yaşayın. Bu konuyu ele alırsanız her şeyin üstesinden de çok rahat bir şekilde de gelmiş olacaksınız. Bilginiz olsun diyorum. Mutlu yıllar sizinle olsun sevgili koç ve yükselen koçlar. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar.